Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size Nutellalı muzlu tost yapıyorum. Hadi ben şimdi size malzemeleri sayayım. Hemen yapmaya geçelim. Bir somon ekmeği, üç tane muz. Benim muzlarım küçüktü. Siz iki tane büyük muz kullanabilirsiniz. üç çorba kaşığı Nutella. İstediğiniz kadar da tereyağı. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hemen şimdi yapmaya geçelim. Öncelikle ekmeği ikiye bölelim. Eşit parça şekilde bölelim. Ortadan keselim. Şöyle. Muzlar keselim. Nutella'nın yarısı ekmeğe sürelim. Şöyle ikiye bölüyoruz Nutella'yı. Şöyle. Üst tarafa da biraz sürebilirsiniz. Ekmeğin iki tarafı da sürebilirsiniz. Daha lezzetli olur. Şöyle bakın. Şimdi muzları yerleştirelim. Muzları da yarıya bölelim. Bir tanesi hazır. Şöyle kapatalım. Kenara alalım. İkisi de hazırladım. Şimdi ocağa geçelim ve tost makinesinde kızartalım. Benim şöyle tost makinem var. Ocakta ısıtıyorum. Biraz ısınsın. Sonra da tostları koyalım ve kızartalım. Tost makinesi ısındı. Şimdi koyalım. Şöyle. Ve kapatalım. Arkadaşlar ara ara tost makinesi çevirin. Homojen bir şekilde pişer. Ben ara ara çeviriyorum. Arkadaşlar biraz yaktım. Siz dikkat edin. İki tarafta da böyle tereyağı sürün. Şöyle. Böyle bolca sürün. Şöyle çevirelim. Hoppa. Ah, bu tarafı yakmamışım, kurtarmışım. Şöyle sürelim.
Bu hazır. Diğerini yapalım şimdi. Şöyle arkadaşlar, diğeri de kızartıyoruz. Kapatalım. Şimdi gel. Şöyle ikinci de oluyor arkadaşlar. Böyle şöyle. Şöyle. Arkadaşlar tamamdır. Şöyle güzelce pişirdik. Bu kenarları da sürelim böyle. Hop. Arkadaşlar hazır. Şimdi bakalım nasıl oldu. Şöyle ortadan keselim. Şöyle bakın. Çok güzel görünüyor. Bakıyorum tadına izninizle. Hmm. Harika oldu. Kesinlikle deneyin. Çok güzel oldu. Ama siz benim gibi yakmayın. <laughs> Ben böyle çekim heyecanıyla yaktım biraz.